Başkanım, bugün gördüğüm kadar mahalle bazında görevli arkadaşlarımızı bir kahvaltıya davet ettiniz. Buradaki amaç neydi?
Buradaki amaç yerel 2031 Mart 2024'te yerel seçim için eski teşkilatçı ve yeni teşkilatçı bir takım sevdiğim, değer verdiğim, birlikte yol aldığım, teşkilatçılıkta beraber çalıştığım, mahallelerde, sahalarda çalıştığım arkadaşlarımı toplayıp bir pazar günü bir gönülden bir kahvaltı vermek istedim. Şöyle ki bu kahvaltının esasiyeti bir Sivaslı olarak yöresel kahvaltımızı tanıtmak başta. Aynı zamanda bir teşkilatçı arkadaşlar olarak hem kahvaltı yapalım hem Bakırköy akıbetinde bir yerel istişare yapalım. Seçilen Ali Talip Özdemir Başkanımızın öncelikle nasıl bir çalışma yapabiliriz diyerekten teşkilatçılarımızla birlikte bir istişare toplantısı diyebiliriz. Bizim amacımız burada solcu sağcı değil, tüm solcu arkadaşlarıma da sesleniyorum, sağcı arkadaşlarıma da sesleniyorum. Zaman, hizmet zamanı diyorum. Ali Talip güzel bir isim. Geçmişi sağlam bir siyasetçi başkanımız. Buraya seçilmiş olmasından dolayı çok memnunuz. Bizler hep birlikte bu yerelde hizmet istiyorsak Ali Talip Özdemir'le bir kere yerelde oy verelim diyorum.
Ben şu anda Bakırköy'de sizin fikriniz doğrultusunda gidiyorum. Vatandaşa soruyorum. Şunu gördüm gözlem olarak. Hizmet diyorlar. Siyasi görüşe hiç önemsemiyorlar. Bakırköy'e hizmet gelecekse diyorlar, Ali Talip Özdemir diyorlar.
Evet.
Benim izlediğim bu. Sizin izleminiz ne?
Tabii ki doğru söylemişler. Ali Talip Özdemir geçmişte donanımlı bir siyaset büyüğümüzdür kendisi. Buraya seçilmiş olması bizim için bir şanstır. Bakırköy'ümüze hizmet gelmesi erbabında devlet gücünden yararlanmak, hizmet gelebilmesi açısından bizler de meclis üyesi olarak öneriler, eksiler, ihtiyaçlar, her türlü vatandaşın sıkıntılarını bildirerekten burada yerel çalışmalarda özellikle de deprem bölgesi olduğu için bu kentsel dönüşüm açısından binalarımızın yenilenmesi açısından Ali Talip Özdemir bize bir köprü olacağına inanıyorum. Solculuk, sağcılık burada söz konusu değil, hizmet esaslı bir seçim olacağına inanıyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.